Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Herkese iyi akşamlar. Evet, bir bayram tatilinin sonuna geldik. Pazartesi günü Borsa İstanbul işlemlerine kaldığı yerden başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi yine sizlere e, önemli bir e, konuyu paylaşmak istiyorum. Ben e, sosyal medyada hemen hemen e, kayda değer bulduğum herkesi takip ediyorum. Bugün e, bir e, sosyal medyada hesabı olan Iris Cibre diye bir hanımefendinin bir paylaşımını e, dikkatimi çekti ve e, kafamda bazı sorular vardı. Çünkü bizzat yaşadım. Çünkü siz yatırımcılara, çalıştığınız aracı kurumlara e, hakkınız olan, talep hakkınız olan, bilmek hakkınız olan bazı verileri, değerleri sormanızı, öğrenmenizi söylemiştim. Dolayısıyla birçok arkadaş bana ya bu verileri bulabileceğimiz bir aracı kuruma henüz tanık olmadık, vermiyorlar. Böyle bir verileri bize paylaşabilecek aracı kurum var mı bildiğiniz diye sorduklarında ben Türkiye'nin en paspal bir aracı kurumuyla çalıştığımı söylemiştim. Ki e, hakikaten öyle, yani bana göre Türkiye'nin en paspal bir aracı kurumu, çalıştığım aracı kurum. E, onun üzerine bir iki yerden aracı kurumlar nereden telefonumu e, buldularsa benle irtibata geçtiler, randevu verdiler, illaki görüşmek istediklerini. Onu bir başka zaman belki e, anlatırım o görüşmelerin neticesini. Burada önemli olan e, tam e, borsaların açılmış arifesinde önemli bir e, konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. İris Cibre hanımefendi demiş ki sosyal medya gruplarında nasıl para kazanılıyor? Ürün olmak isteyenler bu gruplara katılabilir tabii. Ava giderken avlanmayın da diye de bir ironiyle ikazda bulunmuş.
Hanımefendinin telefonundaki klavyede sorun olması sebebiyle e, bazı harfler sıkıntılı çıkmış. Ben tercüme edeyim. Sistem genelde şu şekilde işliyor. Yüksek takipçili hesaba bir kurum komisyon teklif ediyor. O hesap da kurumu herhangi bir kanaldan pazarlamaya başlıyor. Üç çeşit gelir sağlayabilir. Bir, yatırılan depozit üzerinden komisyon. İki, yapılan işlemlerden elde edilen komisyon üzerinden pay. Yazı dizisini devamını okuyalım. Evet. İki, yapılan işlemlerden elde edilen komisyon üzerinden pay. Üç, müşterinin kaybı üzerinden belli bir yüzde. Yatırım kararları bizi ve kurumunuzu kendiniz seçin derim diye bir ikazda bulunmuş. Son derece haklı, son derece doğru bir konuya parmak basmış. Bu sosyal medyada ben bizzat yaşadığım için, yani beni de bu işin içerisine çekmeye çalıştıkları için bu, ama ben e, şunu okuyuncaya kadar hep e, kafam basmamıştı, anlayamamıştım adamların ne demek istediklerini, şimdi daha iyi anlıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bunları yapanlar kim? Şimdi arkadaşlar, e, sosyal medyada size hisse analizi yapan, yani belirli hisselerin analizi yapan, kısaca şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Teknosa'da yatırımcıyı kim patlattıysa, Sasa'da otuz yedi liralardan otuz sekiz liralardan yatırımcıları kim patlattıysa, Yükselen Çelik'te yatırımcıları kim patlattıysa, bir yıl uzun vadeli yatırımları şimdi on yıl uzun vadeli hisse senedi yatırımı uzun vade ister diye böyle ağız değişiklikleri kimler yapıyorsa bunları dikkate, daha dikkatlice izleyin arkadaşlar. Şimdi genelde bunu yapanlar arkadaşlar Böyle işte Mart'ın kedileri, Nisan'ın hisseleri diye böyle ay ay portföy, hisse portföyü paylaşırlar. Yaptıkları hesap da hesap değildir arkadaşlar. Ama küçük yatırımcı bilmediği için o algıya kolay düşer. Mesela der ki Temmuz'un hisseleri, Temmuz hisseleri bir model portföy oluşturur. A hissesi, B hissesi, C hissesi, D hissesi diye yazar. İşte o günkü fiyatlarını yazar. Aradan bir ay geçer. Hissenin o günkü ay sonu itibariyle kapanış fiyatlarını yazar. Altına bir çizgi çizer. Getirisine bakar. Der ki yüzde üç getirmiş. Ondan sonra der ki benim portföyüm yüzde üç getirmiş. Endeks bir ayda yüzde eksi beş değer kaybetmiş. Şimdi bunu size bir başarıymış gibi öyle algılamanızı sağlar. Ve bunu da arkadaşlar böyle kendi reklamında S P K lisanslı bilmem ne falan filan, hiç ekonominin E'siyle ilgisi olmayan, temelde e, bu işin eğitimini hiç almamış olan insan. E, efendim e, referansı da otuz yıldır aracı kurumda çalışıyordu. Şimdi arkadaşlar ben otuz yıldır hastanede çalıştım desem size, bu benim sağlıkçı olduğumu mu gösterir? Hastanelerde elektrik mühendisleri de otuz yıldır görev yapıyor. Asansörlerin elektrik sıkıntılarını gideriyor veya efendim e, elektrik bir arıza olduğu zaman o elektrik arızalarını götürüyor koskoca binanın. Şimdi orada otuz yıldır elektrik mühendisi olarak görev yapması onun sağlık personeli olduğunu mu gösterir? Yani orayı doldur. Şimdi arkadaşlar böyle bir hesapla yatırımcıya önüne çıkan birisini S P K bilse yemin ediyorum o insana verdiği lisanstan utanır. Birazcık dirayetli olsa o S P K lisansını iptal eder. Böyle bir hesap olmaz arkadaşlar. Türkiye'de endekse kim para yatırıyor?
Endeksten endeks alıp satan para kazanan var mı arkadaşlar? Böyle bir yanlış hesaplama, böyle bir e, mukayeseli bir hesap olabilir mi? Endeksin içerisinde endekse etki eden bazı hisseler var. Bazı hisselerin endekse etkisi yüzde yirmi beş, bazı hisselerin endekse etkisi yüzde bir. Kaldı ki bu işin doğrusu şöyle olur. Faiz oranlarını yazarsın şuraya o aydaki. Altının onsunu yazarsın. Döviz kurunu yazarsın. Gram altının birim fiyatını yazarsın. Bir ay sonra endekslen değil, buraya yatırdığın toplam meblağı şunların hangi birine yatırdıysan hangisi daha fazla getiri elde etmiş bunun mukayesesini yaparsın. Yani parasal bir getiri, tasarrufu parasal bir getiri sağlamayan endeksten mukayese etmek elmayla armudu aynı sepette toplamak gibi bir şey olur arkadaşlar. Yani bu tür size portföy modeli sunan arkadaşlara hatırlatın, oraya faiz oranını da yaz, oraya altının onsunu da yaz, oraya dövizin kurunu da yaz, oraya gram altının birim fiyatını yaz da senin portföyünün hangi enstrümanlar karşısında başarılı olduğunu, başarısız olduğunu reel olarak değerlendirelim deyin. Yoksa endeks aşağıya, hisse yukarıya. E, endeksten ters hareket eden hisse senetleri var. Endeks düşerken yukarı, endeks e, yukarı giderken aşağıya düşen hisse senetleri var. Yani bu mukayese değildir arkadaşlar. İşte hanımefendinin dikkat çekmek istediği insanlar da bu tür insanlar. Bir başka mevzu daha. Efendim hisse senetleri evet dolar bazında çok ucuz. Ucuz kaldı. Şimdi bakın arkadaşlar, algıya bakın. Yani hisse senetleri dolar karşısında ucuz kaldığından yarın hisse senetleri prim yaptığında dolar bazıyla mukayese edilecek. Peki arkadaşlar bakın.
Şirketlerin varlıkları var, değil mi? Mesela herhangi bir şirket toplam aktifleri cari yılda elli beş bin dokuz yüz seksen yedi, elli altı bin diyelim. Efendim iki dönem arasında iktisadi varlık artışı öz kaynakların finansıyla dört bin dört yüz seksen sekiz lira artış kaydetmiş. Dolar cari fiyatlar. İyi de biz şirketlerin büyümelerine bakıyoruz. Değil mi? Net satış büyümesine bakıyoruz. Cari fiyatlarla yüzde on yedi buçuk artarken reel fiyatlarla, yani enflasyon altında ezilerek o büyüme yüzde on yedi elli beş değil aslında bir nokta on yediymiş. Kar büyümesine bakıyoruz cari fiyatlarla yüzde yirmi altı buçuk ama enflasyona maruz kaldığından yüzde dokuz büyümüş. Varlık artışı sekiz yetmiş iki gözüküyor ama enflasyonun altında ezilmiş, eksi altı kırk buçuk, altı buçuk olmuş. Öz kaynakları cari fiyatlarla yüzde dört buçuk artmış ama enflasyonun altında eksi yüzde on azalmış. Şimdi işletmenin öz kaynakları dolar bazında değer kaybederken hisse senetlerinin, işletmenin hisse senetlerinin dolar bazında değer kazanması beklenebilir mi arkadaşlar? Yani bu nasıl bir e, mukayesedir? Bu nasıl bir hesaptır? Bu nasıl bir mantıktır? Benim ama arkadaşlar içlerinde akademisyen yok. İçlerinde bu işin temel eğitimini almış olan insanlar yok. Olanlar da biraz önceki hanımefendinin dediği gruplarda hareket eden insanlar. Şimdi bakın, yani işletmenin varlığı. Şimdi siz zannediyor musunuz e, yabancı, yabancı diyorlar, hani borsamıza yabancı gelmiyor, yabancı yatırımcı, yabancı fonlar. Arkadaşlar yabancı fonlar yani bu şirketleri değerlendirirken Türk parası doğrultusunda mı değerlendiriyorlar? Her biri adam bakıyor mesela. Bakalım şurada yapalım. Alıyor bunu dolara çeviriyor. Varlığını dolar olarak kendi parasıyla hesap ediyor. İyi, atıyorum doları sekiz elli diyelim.
Neymiş iktisadi varlığı işletmenin? altı bin beş yüz seksen altı altı bin beş yüz seksen yedi dolar. Adam bunu yabancı fon kendi parasıyla çeviriyor, değerlendiriyor. E şimdi iktisadi varlığı altı bin beş yüz seksen yedi dolar olan şirketin hisse senedini de dolar bazından değerlendiriyor. Yani e, Türk parasıyla değerlendirmiyor ki. Neye göre yani şimdi hisse senedinin dolar bazında ucuz olduğuna dair bir kanaat önderliğine soyundunuz? Yani iktisadi varlıkları işletmenin e, satışları, e, cirosu dolar bazında yüksekti, yükseldi de hisse senetleri mi dolar bazında ucuzladı? Yo. İşletme dolar bazında değer kaybetti. Hisse senetleri de dolar bazında değer kaybetti. Bu dolar karşısında ucuzladı demek değildir ki. Evet arkadaşlar. Bu sosyal medyadaki, evet ben de bir sosyal medya kurdum ama bakın bu konuları sizlerle belki ilk paylaşan, sosyal medyada çok dikkatli olmanız gerektiğini belki de yani açık açık sosyal medya sahibi olarak söyleyen bir ilk olduğumu zannediyorum. O yüzden arkadaşlar herkese kayıpsız, sağlıklı yatırımlar diliyorum. Paranız kıymetli, paranız kral arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum.